Herkese merhaba. Bugün İslam inancının belki de en derin, en kafa karıştırıcı ama bir o kadar da temel konularından birine dalıyoruz. Kader, yani ilahi takdir. Gelin bu karmaşık gibi görünen kavramın aslında ne anlama geldiğini birlikte adım adım çözelim. Ve konuya hepimizin aklına ilk gelen o meşhur soruyla başlayalım, değil mi? Yani eğer her şey zaten bir kitapta yazılıysa, bizim irademizin, çabamızın, seçimlerimizin ne anlamı kalıyor? İşte bu soru, kader meselesinin tam da merkezindeki o büyük düğüm. Bu düğümü çözmeye nereden başlayacağız? Tabii ki konunun temelinden, Kur'an'dan. Kamer suresindeki bu ayet bize ilk ipucunu veriyor. Evrende hiçbir şey tesadüf değil, her şey ilahi bir plan ve ölçü dahilinde yaratılmıştır. Bu bizim başlangıç noktamız. Şunu en başta netleştirelim. Kadere inanmak öyle isteğe bağlı bir detay falan değil. Hayır, İslam'da imanın altı temel direğinden biri. Yani bir Müslüman için kadere iman etmek olmazsa olmaz bir şart. Peki nedir bu kader dediğimiz şey? Tanımına baktığımızda aslında dört temel üzerine oturduğunu görüyoruz. Allah'ın her şeyi bilmesi, her şeyi yazması, her şeyi dilemesi ve en sonunda da yaratması. Kısacası onun yaratılış üzerindeki mutlak bilgisi ve tam hakimiyeti demek. Bakın, Peygamber Efendimiz ne diyor? Bu söz kadere imanın ne kadar derin bir teslimiyet gerektirdiğini gösteriyor. Sadece iyi şeylerin değil, başımıza gelen zorlukların, sıkıntıların da o büyük planın bir parçası olduğunu bilmek ve kabul etmek. İşte imanın gereği bu. Peki bu sistem nasıl işliyor? İşte bunu daha iyi anlamak için alimler konuyu dört mertebeye ayırmışlar. Bu dört aşama bize sürecin nasıl işlediğini gösteren bir tür yol haritası gibi. Ve işte o dört mertebe. Birincisi ilim, yani Allah'ın her şeyi bilmesi. İkincisi kitabe, yani yazması. Üçüncüsü meşiye, yani dilemesi. Ve dördüncüsü son halka, halk, yani yaratması. Şimdi gelin bu adımlara biraz daha yakından bakalım. İlk mertebe, ilim. Yani Allah'ın her şeyi kuşatan sınırsız bilgisi. Ama bu öyle bir bilgi ki, geçmişi, şimdiyi ve geleceği en ufak bir ayrıntıyı bile atlamadan, daha olaylar yaşanmadan önce bilir. Hiçbir şey onun ilminden gizli değildir. İkinci aşama, yazı. Allah'ın bu ezeli bilgisi sadece zihinsel değil, aynı zamanda kayıt altına alınmış. Evrende olacak her şey, en küçük zerreden en büyük galaksilere kadar her olay, levh-i mahfuz denen korunmuş bir levhaya yazılmıştır. Yani varoluşun adeta ana planı. Üçüncü mertebe, irade. Yani o levh-i mahfuzda yazılı olan şeylerin gerçekleşmesi için Allah'ın dilemesi gerekiyor. Onun izni olmadan bir yaprak bile kımıldamaz. Kısacası onun dilediği mutlaka olur, dilemediği ise asla olmaz.
Ve geldik son mertebeye, yaratma. Allah sadece olayların olmasını dilemekle kalmaz, aynı zamanda o olayları, varlıkları ve hatta onların eylemlerini de bizzat yaratır. Evet, bizim eylemlerimiz de dahil olmak üzere her şeyin nihai yaratıcısı O'dur. Peki bu yazı dediğimiz şey bir kere olup biten bir şey mi? Hayır, kaynaklara göre kaderin yazılması tek bir an değil, farklı zamanlarda ve farklı seviyelerde gerçekleşen bir süreç. Gelin şu zaman çizelgesine bakalım. Her şey yaratılıştan çok önce yazılan büyük, ezeli takdirle başlıyor. Sonra tüm insan ruhlarının bir araya getirildiği misak günü var. Ardından her birimiz için daha anne rahmindeyken özel bir takdir yazılıyor. Ve son olarak her yıl Kadir Gecesi'nde o yıla ait olaylar belirleniyor. Katman katman bir yazı süreci yani. Düşünün bir, en kritik nokta şu ki, bu kaderin ilk ve en kapsamlı yazısı gökler ve yer yaratılmadan tam 50 bin yıl önce gerçekleşmiş. Yani evrenin bütün planı daha ortada hiçbir şey yokken belirlenmiş. Tamam, tüm bu ilahi planı, mertebeleri gördük. Şimdi en baştaki o zor soruya geri dönme zamanı. Peki her şeyi kuşatan bu ilahi irade varken insanın seçim özgürlüğü bu denklemin neresinde duruyor? İşte bu ayet aslında aradığımız cevabın anahtarını veriyor. Evet, bizim bir irademiz var, bir şeyler dileyebiliyoruz ama bizim bu dileğimiz ancak ve ancak Allah'ın daha büyük, külli iradesi izin verdiği zaman gerçekleşebiliyor. Yani insan diler ama o dileğin olup olmayacağına Allah karar verir. Bu konuda tarih boyunca farklı görüşler olmuş. Mesela genel sünni anlayış der ki, Allah hem insanı hem de insanın eylemlerini yaratır. İnsan iradesi vardır ama Allah'ın iradesine bağlıdır. Buna karşılık Kaderiye gibi bazı gruplar ise hayır, insanlar kendi eylemlerini Allah'tan bağımsız olarak kendileri yaratır demişler. Aradaki temel fark bu. Peki, bütün bu teorik bilgilerin bizim günlük hayatımızdaki yansıması ne olmalı? Yani kadere iman etmek bir insanın hayata bakışını, duruşunu nasıl etkiler? İşte bu hadis meselenin pratik boyutunu harika özetliyor. Olay şu: geçmişe saplanıp ah keşke şöyle yapsaydım böyle olmasaydı demek yerine olanı kabullenip ileriye bakmak. Çünkü o keşke kelimesi şeytanın vesveselerine kapı aralamaktan başka bir işe yaramaz. Onun yerine Allah'ın takdiri buymuş demek gerekiyor. Yani iki farklı zihniyet var. Biri sürekli geçmişe dönük, pişmanlık ve suçlamayla dolu. Keşke. Diğeri ise doğru olan, olanı bir teslimiyetle kabul edip enerjisini geleceğe yönelten zihniyet. Allah'ın takdiri bu. Peki, şimdi bu durumda ne yapabilirim?
Ve geldik belki de en zor, en çetrefilli soruya. Madem Allah her şeyi, iyi ve kötü bütün eylemleri takdir ediyor ve yaratıyor, o zaman neden insanları yaptıkları kötülüklerden dolayı sorumlu tutup cezalandırıyor?
İşte kaynaklar bu noktada bize şunu söylüyor. Kader, Allah'ın ilahi bir sırrıdır. Onun arkasındaki hikmet perdelidir ve bizim sınırlı aklımızla bu büyük planı, bu denklemi tam olarak çözmemiz mümkün değildir. Bu yüzden bir müminin yolu, aklın sınırlarına dayandığında neden diye isyan etmek yerine iman ettim diyerek teslim olmaktır.
Ve bu konuyu bir cevapla değil, hepimizin üzerine uzun uzun düşünmesi gereken bir soruyla noktalayalım. Tüm detaylarını, hikmetini ve mantığını tam olarak kavrayamadığımız bir şeye inanmak, yani iman etmek. Bu aslında inancın kendisi hakkında bize ne söylüyor?